BAĞLIYIM. Ne zor imiş meğer hakkı söylemek, doğruyu savunmak, dürüst eylemek. Sanki zehir içmek, zakkumu yemek, ciğerlerim yanar, küllerim bağlı. Konuşsam gocunur, sussam suç olur. Bir gün şans güler ya, belki geç olur. İnayet etmezsen halim güç olur. Huzura varamam, yollarım bağlı. Kin ve haset ehli yaralar beni, marazlı münafık karalar beni. Bu dertle kefene sararlar beni, ki ellerim bağlı, kollarım bağlı. Ben hayır işlesem siz şerre yorun. Adalet bu mudur, insaf buyurun. Sevdiğim söz olur, yerdiğim sorun. Hareketim bağlı, hallerim bağlı. Şikayet sanmayın bu beyanımı, Hakka sundum nazımı niyazımı. Çaresizlik tutmuş çevre yanımı, Talihim ters gider, yıllarım bağlı. Yerlere düşmekle altın kirlenmez, Dert çekmeyen derviş asla bilenmez. Mümin münafıktan yardım dilenmez, Dudaklarım bağlı, dillerim bağlı. Sapmadım çizgimden hiç sağa sola, Derdü bela ile gezdim kol kola. Rahmet bulutları gelmez mi ola, Yağmurlarım yağmaz, yellerim bağlı. Ahmet Akgül adı ne büyük bela, Şansım Hüseyin'dir, şartlar Kerbela. Bize zulmedenler doymaz vebala, Korkudan kokmuyor güllerim bağlı.